Platonik rüya. Bir aşk yaşayalım, rüya gibi olsun. Gökyüzündeki yıldızlar bu aşka şahit olsun. Hayallerimiz mavi deniz gibi ya da gökyüzü gibi olsun. Koskocaman, koskocaman. Kucaklayamayacak kadar büyük olsun. Her şeyi düşleyelim. Sonra hiçbir şey düşünmeyelim. Mesela, mesela sen geçmişini düşünme. Ben de geleceğimi. Zaman dursun. Geçmişimiz de, geleceğimiz de bu anımız olsun. Her anımız mutlulukla dolsun. Kırmızı bir gül olsun elimde. Sen gülünce elimdeki gül solsun. Sen benim her şeyim ol. Bülbül figan ettiği için mahcup olsun. Saçların uçuşsun rüzgarda, sonbaharda yapraklar dökülmeye utansın. Bakışların, bakışların kışları yaza çevirsin. Sevdiklerimiz etrafımızda kelebek olsun, kuş olsun, çiçek olsun. Ya, ya kısacası işte, bahar olsun. El ele verelim, koşalım kırlarda. Bir papatya kondurayım saçlarına. Ve gözlerinin içi gülerken ben defalarca öleyim. Sen şımar yanımda, ben nazını çekeyim. Sonra, sonra eline yüzünü kapa. Ben mutluluktan öleyim. Bir salıncakta sallayayım seni. Ta bulutlara kadar. Oradan pamuk şekeri al. Ve yerken eline yüzüne bulaştır. Bana öyle tatlı gel ki, bana öyle tatlı gel ki, şeker komasına gireyim. Git de bana gideyim. Sonra kal de kalayım. Gitmekle kalmak arasında kaybolayım. Bulmacam ol, bulmacam ol, her gün seni yeni baştan bulayım. Elini uzat, elinden tutayım. Sımsıkı sarıl, sımsıkı sarıl düşlerimde bana. Hiç uyanmayayım.
Düşlerimden çıkıp senin gerçeğin olayım. Bir tanem, bir tanem, benim gerçeğim olur musun? Benim gerçeğim olur musun? Şiir, yorum Ayla Özdemir.